Evet arkadaşlar, bugünkü e, dersimizde cebirsel ifadeler konusunu işleyeceğiz. E, tanımla başlayalım. İçinde en az bir bilinmeyen bulunan ve işlem içeren ifadelere cebirsel ifade denir dedik. İçinde en az bir bilinmeyen bulunan. Bilinmeyen arkadaşlar, bir tane ifade yazıyorum buraya. Örnek diye yazalım. iki x eksi y artı beş. Bu ifade arkadaşlar, ifadenin tamamı şöyle tamamına biz cebirsel ifade diyoruz. Cebirsel ifade budur arkadaşlar. Size verilen ifadenin tamamı. Cebirsel ifade. Burada bazı kavramlar var. Bunların tanımlarını yazmak yerine buradan söyleyeceğim. Cebirsel ifadede e, bu bilinmeyen, bu x arkadaşlar, y, bunlar bilinmeyen. X, y ifadeleri x, y, z, t olabilir. K olabilir. Bunlar bilinmeyen diye isimlendiriliyor. Diğer adı değişken. Yani sizin verdiğiniz değerler ya da size söylenen değerler arkadaşlar farklı farklı olabilir. O yüzden ismi değişken. Buradaki e, bu bilinmeyenleri if- ifade ettik. Baştaki arkadaşlar bilinmeyenin önündeki ifade iki mesela burada katsayı. Burada da arkadaşlar burada görünmeyen bir bir var. Eksi bir, o da katsayı arkadaşlar. Yani y'nin önünde de eksi bir katsayısı var. Biz bu ifadeye cebirsel ifade dedik. X ve y'ye bilinmeyen dedik. iki katsayı. Burada da eksi bir var katsayı. Burada arkadaşlar bunlara katsayıyı da söyledik. Burada da arkadaşlar bir beş var. Buna da arkadaşlar sabit terim diye isimlendiriyoruz. Bunun da adı sabit terim. Şimdi arkadaşlar burada cebirsel ifadeyi tanımladık. Bilinmeyeni, katsayıyı, sabit terimi tanımladık. Bir de arkadaşlar benzer terim var. Benzer terim. Benzer terimi söylememiz gerekiyor. Çünkü toplamada bunlarla işlem, benzer terimlerle işlem yapıyoruz. Benzer terim e, arkadaşlar e, kuvvetleri aynı. Bilinmeyenlerin, bilinmeyenler aynı olmalı. Kuvvetleri de aynı olmalı. Mesela x iki x de benzer terimdir. Y eksi beş y ile benzer terimdir. üç y dört y ile benzer terimdir. Ama mesela arkadaşlar buna başka örnekler de verebiliriz. Ee, bir iki tane daha örnek vereyim. X kare dört x kare ile benzer terimdir. Bakın burada bunu da söylüyoruz. X kare dört x kare ile ya da t üzeri üç eksi üç t üzeri üç ile benzerdir. Yani burada önemli olan bilinmeyen ve bilinmeyenin kuvveti. üç ise üç olacak. Benzer terim bunlardır. X ile x kare benzer değildir.
Benzer değildir. Çünkü kuvvetler, bunun kuvveti bir, bununki iki. Benzer değildir diyoruz bundan dolayı. Bunlar benzer değildir dedik. Hızlıca e, benzer olmayanları da söyledik. Benzer olanları da söyledik. Benzerler işlem yapılır arkadaşlar. İşlem yaparken, toplama çıkarma işlemi yaparken benzerlerle işlemler yapacağız. Benzer terimlerle işlem yapacağız. Benzer terim değildir dedik. Şimdi toplama işlemine geçebiliriz. Ee, cebirsel ifadelerle toplama işlemi. Cebirsel ifadelerle toplama işlemi. Hemen başlayalım. Bir tane örnekle hemen burayı yapalım arkadaşlar. Örnek, örnek dört x artı beş artı beş x eksi üç. Şimdi burada benzer terimlerimiz nelerdir dedik? X'ler x'lerle benzer. Birlik, birbirleriyle işlem yapılacak. Sayılar da sayılarla işlem yapılacak. Bunları alıyorum. dört x ile beş x'i yan yana yazıyorum. dört x artı beş x. Sonra artı beş eksi üç. Bunları işlem yapıyoruz. dört x artı beş x ne yapar? Katsayıları topluyoruz. dört ile beşi topluyoruz. dokuz x artı beş eksi üç. Bunun işlemini de yaptığımızda artı iki. dokuz x artı iki. Bir tane daha örnek yapalım. Ee, iki x artı üç x y artı dört y eksi x eksi xy. Şimdi buradaki benzer terimleri bulalım. İşlemden ziyade buradaki benzer terimleri bulalım. Arkadaşlar burada benzer terimleri hemen x'ler x'lerle demiştik. Y'ler y'lerle, sayılar sayılarla. Ee, burada yukarıda söylemediğim bir şey var. O yüzden bu örneği yazdım. iki x eksi x de benzer. Bunlar işlem olacak. üç x y de eksi xy ile benzer. Bakın burada niye bunu söyledim? Bunun da içinde x var. Sanki xy ile benzer, x ile xy benzermiş gibi algılanmasın. X de x olması lazım. Birebir aynı olması lazım. Aksi takdirde olmaz. Şimdi bu işlemi yapalım. Burada da dört y'nin benzeri yok. Burada o olduğu gibi kalacak. iki x eksi x artı üç x y. Bakın iki x ile eksi x'i aldım. Buraya yazdım. Artı üç x y eksi xy Sonra artı dört y. En sonunda da bunun benzeri olmadığı için tek başına yazdım. iki x'ten x'i çıkartacağız. bir x ya da x de yazabiliriz. üç x y'den x y'yi çıkartacağız. iki x y artı dört y. Bu işlemin sonucu böyle kalır. Bu şekilde tamamlayabiliriz arkadaşlar. E, cebirsel ifadelerle toplama işlemini de buradan anlatmış olduk.